Aa, kırdım. Herkese merhaba arkadaşlar. Vlog kanalıma hoş geldiniz. Ups. Bugün şu arkamda gördüğünüz iki haftadır açmadığım kolileri beraber açacağız. Ve çoğunluğu siyah kıyafetlerden oluşan kombinleri göstereceğim size. Şu üstümdekini de birkaç ay önce almıştım galiba. Biraz önce yemek yediğim için şurada <laughs> soya sosu var, görmezden gelirseniz sevinirim. Arada bir giyiyorum bu elbiseyi. Çok soran olmuş. Şöyle aynada göstereyim size. Elbise bu arkadaşlar. Hafif dekoltesi var. İçine böyle büstiyer tarzı ya da sütyen tarzı bir şey giyip kombinleyebilirsiniz bunu. Ben biraz daha böyle geniş yaka da giyip hani yemeğe falan çıktığım oldu bir iki kez. Şöyle de güzel oluyor yani bence. Diğer kıyafetleri açmaya başlayalım mı? İçlerinde aynı zamanda Işılay'ın gönderdiği ve benim yaklaşık olarak iki hafta önce açmam gereken bazı kıyafetler de var. Zaten bir iki gün daha geçerse muhtemelen geri iade tarihleri geçmiş olacak diye düşünüyorum. O yüzden hemen açalım Işılay'dan fırça yemeden. Yere oturup açayım dedim ama <laughs> şöyle bir halı mı sersem yere acaba? Bayağı serin çünkü şu anda. Bu bulaşık deterjanı olabilir. Bulaşık yıkama deterjanı ama.
Şey, bulaşık makinesi yıkama deterjanı.
Pardon, yanlış söylemediysem eğer. Uğraştırma be. Bulaşık makinem böyle enteresan bir şekilde bardakları leke çıkartmaya başladı. Zaten hani sıkıntı vardı. Şu anda hepten rezil bir durumda. O yüzden şöyle bir şey aldım. Yani bu dursun. <laughs> Çok önemli değil şu anda. Şu minik poşeti açalım. Bu oje falan gibi bir şey olması lazım. Geçen videolardan bir tanesinde bahsetmiştim. İki video öncesinde tırnaklarımda eskiden birkaç ay önce şey vardı. Protez vardı ve onları çıkarttırdım. Dolayısıyla hani tırnakların hali çok kötü. Geçen videolardan bir tanesinde de söylemiştim. Bol bol zeytinyağı ve limon uyguluyorum aslında. Düzelmeye başladı. Ama arada bir böyle sertleştirici de kullanıyorum. Kalyon. Bu yani lise dönemlerinden beri kullanırım bunu dönem dönem. Burada kıyafetler mi var? Her seferinde bir alışveriş poşeti açma sıkıntısı yaşıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle üstte hafif bol duruyor ve böyle polo yaka bir kazak. Normalde eteklerin ya da kotun üstüne falan. Cuma günleri çoğunluklu olarak kot giyiyorum iş yerinde. Bunun üstüne giymeli bir şey. Birazdan deneyeceğim bunu. Kenarda dursun bakalım. Çorap söylemiştim. Bu markadan çorap söylemeyeli herhalde <laughs> yüz yıl falan oldu. Normalde Penti'den söylüyorum ben ama yani markası fark etmeksizin bütün ince çoraplar cart diye yırtılıyor. Yani ben ikinci, üçüncü giymeden sonra mutlaka yırtıldıklarına şahit oluyorum arkadaşlar maalesef. Yırtılmayanlar ise yırtılmayan çoraplar da var bilirsiniz. Onlar da deliniyor. Işılay hep onlardan giyerdi eski zamanlarda ama hepsi böyle delik delik yani delik deşik üstü. Yırtılmıyor, kaçmıyor. Bilmiyorum aranızda yani deneyenler vardır elbette ki. Maske.
Yine muhteşem şeyiyle birlikte gelmiş. Sesiyle beraber. <laughs> Kenara koyalım. Bunun içinde başka bir şey var mı? Yok. Hmm, şöyle uzun bir torbamız var ve üstü bayağı toz. Şiş. Bu neydi acaba? İşte aradan zaman geçince maalesef arkadaşlar ben ne aldığımı da unutuyorum. Tamam, bu böyle sticker gibi bir şey. Kırılmasın diye tahtaya monte olarak göndermişler. Şöyle. Hello. Aa, kırdım. Aa. Bak. Bu kadar ince miymiş? İnceymiş arkadaşlar. Zaten sekiz liraya falan aldım bunu. Neyse. Bunun yapışkanı falan bir şey yok mu acaba? Neyle yapıştıracağız duvara? Tahtaya monte. Bu nedir ya? Nasıl göndermişti? Şu ellerimin haline bakar mısınız? Nananam. Ellerimi yıkadım, geri geldim bu arada arkadaşlar. Şu da var. Bunun haricinde üç tane daha kutu var. Yayın evimin. Biliyorsunuz bir kitap çıkarttım. Bilmeyenler varsa aranızda. Ups, tık diye bir ses geldi. Lütfen kırılmamış ol. Bu galiba Işılay söyledi bunu. Çık denemem gerekiyormuş. Talimat geldi bana İsviçre'den. Tight galiba. North Face. Wow. Bir şey değil mi? Gayet güzel. Bel kısmı şu şekilde olan tight'ları çok beğeniyorum arkadaşlar. Çünkü göbeği kapatıyor bilirsiniz. <laughs> Bunu deneyeceğim ama sonra deneyeceğim. Bunu şunu açalım. Bu neymiş? Şey spor. Bu da spor mağazasından. Muhtemelen bu da Işılay'ın herhalde. Ama bunlar pahalı biliyor musunuz? Şu tight bakıyorum şu anda üç yüz kırk dokuz T L. Zaten The North Face'in. Bu da yani bir o kadar vardır herhalde diye düşünüyorum. Benim değil nasıl olsa. O yüzden istediğim gibi gömebilirim. Şu gördüğünüz kazak ise otuz beş T L. Ben aldım <laughs> kendime. İsviçre'de yaşamak başka. Evet bakalım. Benim birkaç parça kıyafetime. Güzel. Crop top. Neden ben medium söyledim? Ben medium söylemem ki. Hep small alıyorum ben. Bu medium ama biraz büyük gibi. Böyle enteresan bir kumaşı var. Tamam, birazdan deneyeceğiz bunu. Bu da yine şöyle. <laughs> Gösteremiyorum, kameraya sığmıyor. Şöyle arkadaşlar, buradan bağlıyorsunuz bunu. Güzel duruyor yani. Şık duruyor. Böyle üç dört tane tişört söyledim diye. Tişört, niye tişört diyorum buna bilmiyorum ama body söyledim diye hatırlıyorum. Aa, bu elbise çok güzel. Mankenin üstünde inanılmaz güzel duruyordu. Şuraya da ekliyorum. Benim üstümde nasıl duracak acaba? Merakla bekliyoruz. otuz altı beden söylemiştim. E, tam gibi. Biraz bol bile olabilir aslında. Neyse şimdi giyince daha net görürsünüz.
Bu ne? Ama pijama. Ho, evet. Pijamalarla ilgili özel bir video bile çekmiştim. <laughs> Hatırlarsınız belki. Üstüne bakar mısınız? Çok tatlı. Cebi var. Resmen cebi var yani. Altına da bakın. İnşallah iki yıkamadan sonra parçalanmaz. Ama yorumları gayet iyiydi, o yüzden beklentim büyük. <laughs> Pijamalarla ilgili ayrı bir video çekebilirim. Şu anda bundan bahsetmeyeceğim. Bu da arkadaşlar şampuan olması lazım. Daha önceki videolarımda birkaç kez bahsetmiştim. Şu anda gerçi etkisi geçti ama keratin bakımı denilen bir saç düzleştirme işlemi yaptırıyorum ben kendime. Işılay'la beraber yaptırıyoruz daha doğrusu. Amerikan fönü olarak geçiyor. Yani mutlaka duymuşsunuzdur. Sosyal medyada, YouTube'da falan denk gelmiş olabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve onun için de tuzsuz şampuan kullanmak gerekiyor. Eğer kullanmazsanız tuzsuz şampuan etkisini yitiriyor arkadaşlar. Ayrıca normalde kuaförler de zaten iyotsuz ya da tuzsuz şampuan kullanılmasını öneriyorlar ve tavsiye ediyorlar. Benim bugüne kadar kullandığım Shoplex adı verilen bir şampuan. Şöyle yakından da göstereyim size. İki tane söyledim çünkü ikisi birden indirimdeydi. Bugüne kadar kullandığım en güzel şampuanlardan biri. Çoğunlukla Yves Rocher'in şampuanlarını kullanıyorum tuzsuz olarak ama birazcık saçı böyle ağırlaştırıyor gibi. Yani ilk yıkamadan sonra kuruttuğum anda sanki saçta hafif bir ağırlık yapıyor gibi geldi bana son zamanlarda ama bu yapmıyor ve uzun süre gidiyor. Normalde tuzsuz şampuan kullanıldığı zaman sanki birazcık daha böyle hızlı yağlanıyormuş gibi hissediyorum. Şu anda burası tamamen bir çarşamba pazarı oldu. <laughs> Diğer kutularımı da aldım geldim. Bu arada bu siparişlerin hepsi benim kendi verdiğim siparişler arkadaşlar. P R gönderileri falan değil yani. Bir kıyafet daha olması lazım. Bakalım buna. Wow. Evet, şöyle hafif bol bir triko. Zaten tek bedendi sanıyorum ki bu. Bunu da deneyeceğiz birazdan. Rossmann'dan gelen bir şey var burada ama ben Rossmann'dan sipariş verdim mi? Verdiysem bayağı oldu. Çünkü hiç yakın dönemdeki hafızamda yer eden bir konu değil. Rossmann kutusunda gelen şeyi göstereyim size. Allah Allah. Bir de şöyle bir şey var. Bu ne ki acaba? Mutfak için aldığım bir şey var. Buzdolabı poşeti. Ki aynada göstereceğim. Her zamanki gibi. Böyle de giyilebilir. Mankenin üstünde şöyle şu şekilde arkaya doğru bağlanmış halde de gördüm. İkisi de güzel. Bence güzel. Yani kış için çok uygun değil bu. Gördüğünüz gibi. Yaz için gayet uygun olabilir. Hafif şöyle dekolteli de giyilebilir diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Arkadaşlar orijinalinde ise bu şekilde. Yani arkadan çapraz bağlanıyor. Mankenin üstündeki duruşu da böyleydi ama benim biraz önce giydiğim gibi de Giyilebilir. Biraz crop top gibi. Üstü hafif açık. Fiyatına göre iyi yani, uygun maliyetli bir şeydi. Yanlış hatırlamıyor isem. Bu da diğer parça arkadaşlar. İkisi de birbirine, biraz önce giydiğim kıyafetle bu da birbirine benziyor. Şöyle göstereyim aynadan tabii ki. Yüksek bel bir pantolonla, kotla ya da gördüğünüz gibi böyle bir etekle gayet şık duruyor bence. Hoş duruyor yani. Medium almışım ben bunu. Niye medium aldım bilmiyorum. Belki açıklamalar kısmında ya da yorumlar kısmında hani bir beden büyük kalın yazıyor ya bazen, <laughs> ben onları gerçekten okuyorum. Ve yazanların da alnından öpüyorum. Hele bir de şey yazanlar oluyor ya mesela Trendyol yorumlarında işte boyum şu kadar, kilom şu kadar, şu beden aldım falan. Onlar var ya.
Cennetlik net.
Ve böyle biraz daha uzaktan çekeyim. Hoş oldu yani, fena değil. Altındaki çorap da Pentine'in bu arada arkadaşlar. Böyle jartiyer gibi duruyor. Diğer parça da bu. Böyle bol dökümlü. Gerçekten çok seviyorum bu tarz ürünleri. Ve mankende gördüğüm haliyle yani satış esnasında böyle bayağı bol hani bir tişört giymişti. Beyaz tişört. Yani ben eşimin <laughs> tişörtlerinden bir tanesi, büyük beden olanlardan bir tanesini giyebilirim bunun altına. O şekilde kombinleyebilirim. Gayet güzel gözüküyordu yani. Şöyle hafif dökümlü panço şeklinde. Bu ürünlerin hepsinin linkini zaten aşağıya bırakıyor olacağım. Arkadaşlar oradan takip edebilirsiniz. Aldığım siyahların arasında tek sırıtacak olan şey bu herhalde. Beyaz kazak yani gördüğünüz gibi. Ama çok güzel. Bu da acayip kötü kokuyor. Niye böyle kokuyor bilmiyorum. Yani bayağı kötü kokuyor. Hemen yıkamaya atmam lazım. Ya bu tam iş yerinde giymek için hani kullanabileceğim bir parça benim. Şahsi olarak konuşmam gerekirse. Şu anda mesela altına topuklu ayakkabıyla, hatta üstüne ceket bile olabilir. Normal iş kıyafeti benim için. İş kombini yani. Böyle yandan da göstereyim. Fiyat olarak da çok uygundu ya. Yanlış hatırlamıyorsam otuz beş kırk lira. Hani maksimum elli olsun yani nispeten diğer kıyafetlere nazaran daha uygun. Arkadaşlar aranızda giydiğim eteği de soracak olanlar vardır. Stradivarius bu arada. Bu elbiseye özel stiletto giydim. Ve elbise inanılmaz iyi. Cepli falan ya, cebi olması muhteşem bir detay bence. Ayrıyeten tam oturdu. otuz altı beden bu üstümdeki. Boyum bir altmış dört. elli iki kiloyum şu anda. Yani elli üç elli dört falan da olabilir. Çünkü ben tartılmıyorum.
Gerçekten ayakkabı giymeden bunu gösteremezdim size.
İçimde kalın çorap var görüyorsunuz. Ya aslında ince ama kalın. E, ince bir çorapla çok daha şık duracaktır ama şu anda <laughs> değiştirmeye üşendiğim için. Ay, maalesef gösteremeyeceğim size. Sırtı böyle kapalı. Aynı mankendeki gibi. Bir şey değil mi? Trendyol mankeni olabilirim ben. Mesela böyle krem rengi ya da beyaz bir ceketle çok şık bir kombin olabilir iş için diyorum. Midi boy elbise sevenler için kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi linklerin hepsini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi de hazır Nisan'dayken ve daha geçmeden arkadaşlar, en azından senenin yarısına gelmeden şu arkamdaki çam ağacını, yani yılbaşı ağacını artık sökeyim dedim. Ne dersiniz? Salonu biraz değiştirdik. Şu ortada sehpa vardı.
Sehpayı şu tarafa masanın altına aldık. Bunu atabiliriz ya da bilmiyorum. <laughs> Ne yapacağımızı henüz bilmiyorum. Ortası böyle boş kalsın istedim. Burada video falan çekebilirim. Fotoğraf falan çekebilirim. Spor yapabilirim. Artı olarak boş olmasını da daha çok seviyorum. Şu köşe güzel oldu mesela. Şu bitkiyi henüz kurtaramadım ne yazık ki ama üstünde çalışıyorum. Şarkı söylüyorum <laughs> hala. Şulay bana şöyle bir şey almış. Herkes bana kuru kafalı bir şey alması peki. <laughs> Tatlılar. Arka planda hoş durabilirler. Şeyim güzel oldu. Canlanmaya devam ediyor. Gitgide uzuyor. Sökmek için biraz kutu...
Biraz.
<laughs> Bir tane kutu gerekiyor ve evde kutu yok sanıyorum ki. Ben bunu sökebilir miyim tek başıma, o da bir soru işareti ama deneyeceğim. Deneyelim bakalım. Bir yandan da akşam için yemek yapmaya çalışıyorum. Değişik bir makarna yapacağım. Pandemi dönemlerinde, yani yaklaşık olarak bir sene önce çok güzel bir makarna yapmıştım. O zamanki vloglarımı izleyenler hatırlayacaklardır. Ama çok iyiydi yani, böyle bayağı bütün sebzeleri karıştırmıştım makarnanın içine. Çok da sağlıklıydı. Ve çok kötü yorumlar gelmişti ona böyle, hani sebzeli makarna mı? Sanki at koyduk içine, sebze koydum yani ne var ki, sebze ya alt tarafı. <laughs> Bunda bu kadar abartacak bir şey var mı yani? Çok aşırı gözümde büyüyor şu anda. Ama mutlaka bir şekilde başlamak gerekiyor. Başlamazsam kalacak yani, biliyorum. Bir iki ay daha kalsa zaten bunu kaldırmam. Çıkarttıklarımı <laughs> nereye koysam? Girişte şöyle kutular var. Geçen bir iki kişi sormuştu geçen videolarından birinde. Şu alttakinde Bono'nun kıyafetleri var. Belki onu boşaltıp içine koyabilirim ıvır zıvırları. İçindekiler böyle arkadaşlar. Tamamen bildiğiniz ıvır zıvır yani ve yani çivi var. Anahtarlık var. Bunları kınamda falan dağıtmıştım galiba. Cüzdan var. Her şey var ya. Vazgeçtim. Bunu geri kaldırıyorum ben şu anda. Olmadı. Ne yapalım? Kaderimiz değilmiş. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu gördüğünüz toplar gerçekten çok pahalı. Yani <laughs> niye bilmiyorum ama saçma para. Koptu ya. Şunları koymak için bir kutu gibi bir şey varsa kaydediyor mu? <laughs> Getirebilir misin rica etsem? Bir de Volkan şunların kenarlarını böyle kıvırmış. Çıkartamıyorum o yüzden bunları. O yüzden kopuyor zaten çektiğim için. Bir şey diyeyim mi? iki bin yirmiden kurtulduk ama iki bin yirmi birden kurtulabileceğimizi hiç sanmıyorum. Yani vaka sayıları arttı, ölüm oranları arttı. Hani bilmiyorum ne olacak, yani nereye gidiyor böyle. Aşılar da başladı ama umarım bir an önce bize sıra gelir. E süsler bitti, şimdi ne olacak?
Nazar boncuğu. Biri gizlice bunu buraya <laughs> takmış. Kim taktı acaba? Bir tane kalmış burada. Buradan başlasam. Bunu nasıl çıkartacağım ben ya? Asıl sıkıntı bu galiba. Şu yani bir de bundan daha büyük sıkıntı. Bu en azından tek parça boncuk. üç metre miydi? beş metre miydi? Neydi bu? Ay konuşamadım. Bundan daha büyük sıkıntı şey ışıklar arkadaşlar. Işık dolanmış durumda bir de etrafında bunun. Onun çünkü telleri ve e, o şeyi ipi, ipi mi? <laughs> Işığın ipi yani daha ince. Eh, hayır. Heh, az kaldı. Ben bunun etrafında dönsem böyle. Allah düşüyor. Ya bu kaç metre halat gibi ya. Aha bitti.